Arkadaşlar merhaba, Bilimfen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine Atmış, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün sizlerle yedinci sınıfların altıncı ünitesi olan canlılarda üreme, büyüme, gelişme ile ilgili soru çözümü yapacağız. Bu soru çözümünden önce zaten dersin videosunu anlatmıştım, konu anlatımı çekmiştim arkadaşlar. Orayı izlemeden buraya gelmiyorsunuz. Önce bir konuyu öğrenip daha sonra soru çözümüne başlıyorsunuz. Şimdi insanlarda üreme, büyüme, gelişme ile bir başlayalım. Daha sonra bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme, gelişme ile devam edeceğiz zaten. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen insan yaşam döngüsünde numaralarla gösterilen yerlere neler yazılmalıdır? Baktığımız zaman resme bir numarada görünen kısım spermi vermiş zaten. E, spermle neyin birleşmesi gerekiyor insanlarda? Yumurta. O zaman bir numaralı kısmın yumurta olması gerektiğini biliyoruz. Sperm ve yumurta döllendikten sonra zigotu oluşturur arkadaşlar. Zigot büyür, gelişir. İkiye zigot yazmak zorundayız. Zigot büyüyüp gelişip üç numarada embriyoyu, embriyo daha sonra fetüsü, dört numarada fetüsü, fetüs de doğumdan sonra bebek ismini alır arkadaşlar. Bizden sıralamayı istemiş. Döllenme, döllenmeden sonra zigot, embriyo, fetüs sıralaması istemiş arkadaşlar. iki numaralı sorumuz ne demiş? Aşağıda dişi ve erkek üreme organ ve yapıları görülmektedir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olamaz? Yanlış istemiş bizden. Bakalım K ve P neslin devamı için üreme hücreleri oluşturur. K kısmı yumurtalıklar, P kısmı testisler, yumurta ve sperm üretir. Bu da neslin devamı için gereklidir. O zaman A doğrudur. Ben yanlış arıyorum. M zigotun oluştuğu yerdir demiş. Arkadaşlar zigotun oluştuğu yer M değildir. Döllenmenin gerçekleştiği kısım L'dir. L kısmında zigot oluşur. Daha sonra M kısmında gelişir. O zaman bizim için B şıkkı hatalıdır diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Yukarıda dişi üreme sistem ve organlarını göstermişler. Bu kısımların önemi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bir numaraya bakalım. Bir numara bizim için arkadaşlar döllenmenin gerçekleştiği yerdir. Yumurta kanalı diyoruz biz buraya. Yumurta kanalında yumurta hücresi spermle karşılaşıp döllenme gerçekleşir. İki numaralı kısımda zigotun gelişip büyüdüğü, doğuma kadar kendini geliştirdiği yerdir. O zaman bir de döllenme, iki de zigot gelişimi diyorsak doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıdaki kümede K yerine ne yazılabilir? Kümeye bakarsak eğer sol kısımda sperm var, sağ kısımda yumurta hücresi var. K kısmı ise her ikisinin ortak noktası. Galiba bize dişi ve erkek üreme hücrelerinin ortak noktasını sormuş. Üreme hücresi olması Evet, ikisi için de ortaktır. İkisi de üreme hücresidir. İkisi de neslin devamını sağlar. bir ve iki doğru. Fakat aynı büyüklükte olmaları. Arkadaşlar biz ne dedik? Sperm hareketli ve küçüktü. Yumurta hareketsiz ve büyüktü. Aynı büyüklükte değiller. O zaman üç yanlıştır. Doğru cevap bir ve iki olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakalım. Bir aile sağlık ocağında toplumu ve anne adaylarını bilinçlendirmek için broşür hazırlanacak. Bu broşürün basımından önceki hali verilmiştir. Anne adaylarından bahsediyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Broşür hakkında neler söylenebilir? Önce bir broşüre bakalım ne demiş? Sigara ve alkolden uzak durun. Doğru. Doktorunuzun kontrolünde ilaç kullanın. Doğru. Stresten uzak durun. Doğru. Her türlü fiziksel aktiviteyi yapın. Arkadaşlar her türlü. Anne adayları hamilelerden bahsediyor yani. Arkadaşlar hamile insanlar her türlü fiziksel aktiviteyi yapamaz. Ağır sporlar yapamaz, ağır kaldıramaz. Belli başlı hafif egzersizler yapmaları gerekir. Evet, egzersiz yapsınlar ama hepsini değil. O zaman broşürde bir hata var. Şıkkına bakarsak dört nolu bilgi yerine hafif fiziksel aktivite yazılırsa hata düzeltilmiş olur diyor. Bizim doğru şıkkımız B seçeneği olur. Altıncı soru çok tatlı bir bebiş vermiş. Hamile olan Fatma Hanım'ın çektirdiği ultrason görüntüsü verilmiştir. Ultrason görüntüsü insanın yaşam döngüsünde kaç numarayı temsil eder? Şimdi anne ve baba üreme hücreleri döllenerek bir kere şuradan böyle bir yapıyı oluşturacak. Bizden zaten bu sıralamayı istemiş. Yine zigot embriyo fetüs sıralamasını istemiş. Bakarsak iki ve üç numara embriyo ve fetüsü temsil eder. dört numara ise bebeği temsil eder arkadaşlar. Bu zaten resme baktığınızda artık bebek oluşmuş. Gerçek bir insan fiziksel görünümünü almış. Bu nokta neresi? Bizim için dört numara olmak zorundadır. Bakalım yedinci sorumuza. Bir insanın yaşam döngüsünde yukarıdaki yapıların doğru sıralanışı hangisindeki gibi verilmiştir? Arkadaşlar baktığımız zaman sperm ve yumurta döllenecek. Bir numara bu. Döllendikten sonra zigot oluşacak. İki numara zigot oluşumu. Zigot oluşumundan sonra bakarsak embriyo, embriyodan sonra doğuma kadarki ismi artık bebeğe benzemeye başladığı kısım fetüs ve en sonunda bebek olarak dünyaya gelecek. Sıralama bu şekilde. Sperm ve yumurta zigotu, zigot embriyoyu, embriyoyu fetüsü, fetüs de bebeği meydana getirir arkadaşlar. O zaman bizim sıralamamız sanırım C şıkkı olacak. Şimdi bitki ve hayvanlardaki e, büyüme, üreme, gelişmeden bahsedelim. Biraz onun sorularını çözelim. Ben sayfaya geçelim.
Bir numaralı soruyla başlayalım. Aşağıda üç farklı hayvana ait bir tablo verilmiştir. Bu tabloya göre K L M hayvanları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi bakarsak eğer K neymiş? Yumurtayla çoğalıyormuş. L doğuruyormuş, doğuran bir hayvandan bahsediyor. M hem yumurtlayacak hem de başkalaşım geçirecek. Bize bundan bahsetmiş. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar sırayla inceleyelim. K kısmı yumurtayla çoğalması gerekiyor. Kertenkele, kuş, kurbağa, balık. Bunların içinden kertenkele, kuş, kurbağa, balık hepsine yumurtayla çoğalır diyebiliriz. L kısmına baktığımız zaman doğuran kim var? Tavşan, balık, fare. Bunlar da olabilir. M kısmına bakarsak başkalaşım geçiren kişi kelebek ya da kurbağadır. L kısmına geri dönelim. Doğuran kısım balık. Balık doğurmuyor arkadaşlar. Balık yumurtluyor. Yumurtlayan kısım. O zaman bizim için doğru seçenek A olacak. Yumurtayla çoğalan kertenkele, doğurarak çoğalan tavşan, başkalaşım geçiren kelebek olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. İrem fasulye kullanarak bir çimlenme deneyi yapmıştır. Yaptığı bu deney raporu aşağıda verilmiş. Deney sorusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi deneyde farklı olanları bulmamızı istemiş. Bağımlı bağımsız değişken sorusuna benziyor. İkisinde de nemli toprak kullanmış. İkisini de aydınlık ortamlarda yapmış. İkisini de ağzı açık kap, yani havayla temas edebilir şekilde kullanmış. Fakat baktığımız zaman sıcaklıkları farklı. O zaman bu İrem sıcaklığın etkisini araştırmış. Bakarsak çimlenme için uygun sıcaklık gerekir mi? Çimlenme için su gerekir mi? İkisi de nemli toprak. İkisi de hava alıyor. İkisi de aydınlık ortam. Farklı olan kim var? Sıcaklık. O zaman benim için doğru cevap A şıkkı olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Aydınlık ve karanlık ortamdan bahsetmiş. Sadece aydınlık ve karanlıkları farklı. İki bitki de sulanıyor. Su var. İkisi de yirmi yedi derece. Aynı olanları eliyorduk. Farklı olan kim var? Işık. Bitkilerin büyümesi konusunda yukarıdaki etkinliği düzenleyen Sercan'ın deney hipotezi ne olabilir? Baktığımız zaman büyümesi için uygun sıcaklık gerekir. Sıcaklıklar aynıydı. Büyüme için su gerekir demiş. İki bitkiyi de sulamış. Büyüme için ışık gerekir. Aydınlık ve karanlık ortam, ışık. O zaman hipotez cümlem ışıkla alakalı olmak zorunda. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıda üç farklı deney düzeni kurulmuştur. Bu üç düzenekten sadece son kapta çimlenme gerçekleşmiştir. Bu deneyler sonucunda aşağıdaki sorulardan hangisi çıkarılmalıdır? Ne demiş? Nemli toprak var, kuru toprak var, ağzı hava alan var, almayan var. Hangi sonuç çıkarılmalıdır?
Bakarsak çimlenme için uygun sıcaklık gerekir mi? Sıcaklıkla ilgili bir cümle vermemiş. Söyleyemem. Sadece hava gerekir demiş. Sadece hava gerekir deseydi eğer iki tane nemli toprak kullanırdım ve birinin ağzını kapatıp diğerini açardım. Ama burada hem kuru ve nemli diyerek su gereksiniminden bahsetmiş, hem de ağzını açık ve kapalı tutarak havadan bahsetmiş. O zaman doğru cümle su ve hava gerekli. Çünkü ikisini birden test etmiş. Doğru cevabım C olacak. Beşinci sorumuz ne demiş? Öğretmenler laboratuvar masasının üzerine aşağıdaki malzemeleri hazırlamış, deney yapmasını istemişler. Buna göre Deniz yapacağı deney için P, L, N malzemelerini kullanmış. Bakalım, bezelyeyi kullanmış P, L'de nemli toprak kullanmış, N'de kuru toprak kullanmış. Farklı olan nem ve kuru. Demek ki su farklılığını test etmiş. Denizde su gerekli mi gerekmiyor mu? Ondan bahsetmemiz lazım. Hava demiş elerim, sıcaklık demiş elerim. Deniz nem ve kuruluktan bahsetmiş, sudan. O zaman su olanlar benim için önemlidir. İki şık arasında kaldık. Harun'a bakalım. Harun deneyinde R'yi kullanmış, fasulyeyi kullanmış. E'yi kullanmış, nemli toprak. L'yi kullanmış, L nerede? Nemli toprak. Nem, su ihtiyacı aynı. Sudan bahsetmeyeceğiz o zaman. T'yi kullanmış, karton kutu. Galiba aydınlık ve karanlık ortamdan bahsedecek. Neden? Çünkü karton kutuyu kapatırsak ışık geçirmeyecek, karanlık olacak. O zaman hava yerine ışığı düşüneceğiz. Biri su, diğeri de ışıktan bahsetmiş olacak. Eğer cam fanusu seçseydi, cam fanus ışık alırdı fakat hava e, ışık alırdı fakat hava geçirmediği için burada havayı test etmiş olurduk. Karton kutunun amacı ne? Işık geçirmesi. Aradaki farka dikkat etmeniz gerekiyor. Altıncı soru ne demiş? Aşağıda iki hayvana ait bazı özellikler tablo halinde verilmiştir. K hayvanı hangisi olabilir? Şimdi tavşanı vermiş, doğurarak çoğalıyor. Evet. Başkalaşım geçiriyor mu? Hayır. K canlısı doğuruyor mu? Hayır. Doğurmayacak bir canlı arıyorum. Bir de başkalaşım geçirsin istiyorum. Arkadaşlar başkalaşım geçireni arıyorum ben. Kurbağa başkalaşım geçiren bir hayvandır. Aynı zamanda doğurmaz, yumurtayla çoğalır. O zaman doğru seçeneğim B şıkkı olacak arkadaşlar.
Yedinci soruya bakalım. Ebrar'ın etkinliği, Sıla'nın etkinliği ve Yasin'in etkinlikleri verilmiştir. Eşeysiz üreme çeşitlerini anlatmaya çalışanları istiyorum. Üremenin çeşitlerini istiyorum daha doğrusu. Ebrar ne yapmış? Ağaç dalını kesmiş ve toprağa ekmiş. Var olan bir dal ya da kökü tekrar toprağa ekmek neydi? Bizim için vejetatif üremeydi. O zaman Ebrar vejetatif üreme yöntemini tercih etmiş. Sıla'nın etkinliğini tomurcuklanma, burada tomurcuk yöntemini kullanmış arkadaşlar. Var olan tomurcuklandırarak üremesini sağlamış. Bizim şıkkımızı belirleyecek olan kesim, kişi kim? Yasin. Yasin'in etkinliğine bakarsak arkadaşlar burada kendini yenileme var. Neden? Birinci kısım kendini yenileyerek ek parçayı tamamlamış, eksik kısmı tamamlamış. İkinci kısım eksik olan yeri tamamlamış ve kendini yenilemiş. O zaman bu bir yenileme yöntemidir. Dikkat ederseniz ortadan kesiliyor. Kesilen kısım kendine yeni bir kısım da yaratıyor. Diğer parçada kendine eksik kısmı yaratıyor. Bu bir yenileme tekniğidir arkadaşlar. Geçiyoruz şimdi. Devam edelim. Bir fasulyenin çimlenmesiyle ilgili yukarıdaki deney düzenini hazırlayan Mehmet'in deneydeki bağımlı ve bağımsız değişkenleri nelerdir? Bakalım. Çimlenmekte olan fasulyeler, miktarlar aynı. Sadece ne farkı var? Biri hava alıyor, diğeri hava almıyor. Neyi değiştirmiş bu deneyde? Havayı değiştirmiş. O zaman hava benim için bağımsız değişkendir. Havayı değiştirerek çimlenmenin nasıl etkilendiğini bulmuş. Havayı değiştirmiş. Etkilenen kişi kim? Çimlenme olayı. O zaman doğru cevap D olacak arkadaşlar. Değiştirdiğimiz kısım bağımsız değişken. Bunu unutmuyoruz. Kelebeğe ait başkalaşım döngüsü verilmiştir. Bunun sıralamasıyla alakalı bir soru arkadaşlar burada. Kelebeğin yaşam döngüsünü nasıl sıralıyorduk? Burada yumurtadan itibaren başlayarak larva yani tırtıl dönemi, daha sonra pupa yani bu kozalağın içinde olduğu dönem ve en son kelebek, yetişkin kelebek oluşacak. Burada ne yapmış? N kısmında evet yumurta kısmı doğru fakat tırtıl yerine pupa gelmiş. Yani larva yerine pupa yazılmış. O zaman K ve L yer değiştirmek zorunda kalacak arkadaşlar. Hatayı nasıl düzeltirim? K ve L'ye yer değiştirerek. Tekrar söylüyorum. Kelebeğin yaşam döngüsünde yumurta evresinden sonra larva yani tırtıl, yumurta kısmından sonra tırtıl, tırtıl kısmından sonra koza evresi gelmek zorunda. Buna dikkat ediyoruz. Dördüncü soruya geçelim.
Aşağıda erkek ve dişi üreme sistemi yapı ve organları bir şemada verilmiştir. Bu şemadan da yararlanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Erkek ve dişilerde üreme hücresini üreten yapılar ikişer adet bulunur. Baktığımız zaman ikişer adet testis var, ikişer adet de yumurtalıklar var. Doğru. Salgı bezleri sadece erkeklerde bulunar, bulunur ve görevi spermi kayganlaştırmaktır. Arkadaşlar salgı bezi erkeklerdedir. Doğru bir bilgi vermiş. Penis spermin vajinada yumurtaların atıldığı yerdir. Penis kısmına bakarsak spermin gelip, yumurtanın gelip dışarı atıldığı yer vajina, spermin gelip dışarı atıldığı yerde penis olmak zorunda. O zaman bu da doğru bir bilgi. Ana rahmi zigotun oluştuğu ve geliştiği yerdir demiş. Arkadaşlar zigotun oluştuğu yer yumurta kanalıdır. Şurada oluşmak zorundadır zigot. Bu bilgi hatalı bir bilgidir. Yine canlılar üreme şekline göre gruplandırıldığında hangi canlının diğer üç canlıdan farklı bir grupta yer aldığını söyleyebiliriz demiş. Bakarsak solucan, maya mantarı ve bakteri eşeysiz üreme çeşitlerindendir. Fakat kelebek eşeyli üremedir arkadaşlar. Bu yüzden kelebeği ayrı tutmamız gerekiyor. Eşeyli ve eşeysiz üreme gruplandırmasını istemiş o soru. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur? İnsanlarda üreme sistemi ile ilgili olarak erkek ve dişilerde aynı görevi gören yapılar vardır. Erkek ve dişilerde aynı görevi gören yapılar mevcuttur. Üreme sisteminin sağlığı için hijyene dikkat edilmelidir. Üreme sisteminin esas görevi neslin devamı için üreme hücreleri üretmektir demiş arkadaşlar. Tabii ki doğru cevabımız B şıkkı olacak. Aynı görevi gören yapılar değil, farklı isimlerde anıldığını unutmuyorsunuz. Son sorumuza gelelim. Burhanettin denilen arkadaş bahçesinde yer alan özdeş iki saksı bitkisiyle bitki gelişimine havanın etkisini. Dikkat edin, havanın etkisini araştırıyor. Burhanettin hangisini yaparsa hata düzelir. Deneye bir bakalım. Işık alan bir ortama çıkarmış. Her ikisini, her ikisini aynı miktarda sulamış. Bitkilerden iki nolu bitkiye siyah renkli poşet geçirmiş. Işığın geçmesini engellemiş siyah renkli poşet, ışık. Ama biz havayı istiyorduk. O zaman burada bir hata yapmış.